Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi kafa topu oynamaya geçelim arkadaşlar. Tabii kafa topunu bilmeyeniniz yoktur herhalde. Biliyorum tabii, hepiniz biliyorsunuzdur. O zaman şimdi maça geçelim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi maça başlıyoruz arkadaşlar. Evet.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Şimdi devam ediyoruz.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Sahada ilk gol çok hızlı geldi.
Evet, bir gol attık arkadaşlar sizin sayenizde.
Akıl dolu bir vuruş.
Arkadaşlar bu arada abone olanların hepinize kalp atmayı unuttum.
Top direğe çarptı.
Hepinize kalp atacağım.
İyi vurursa gol.
Bu arada arkadaşlar abone olanlarınızda kafa topu oyunu varsa bağlanabiliriz arkadaşlar.
Nasıl bir şut? Sürekli 90'ı görüyor. Aman Allah'ım, gol gol gol. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Tribünler çekişme had safhada. Kafasıyla vurdu.
Şimdi 4-1. Sizin için maçı kazanacağım abone olanlar için.
Rakibinin o anını yakalamaya... Gol! Topu direğin dibine, yok böyle bir gol.
Sizler için maçı kazanacağım arkadaşlar.
İyi vurdu.
Ve
Çivi gibi çaktı.
bu arada arkadaşlar benim rakibim siz abone olanlardan birisi bana bağlanmış olabilir.
Sürerek ilerliyor. Kendi alanına attı. Gol kafayla. 45 saniyeyi doldurduk.
Arkadaşlar aranızda
Yukarıdan gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis.
abone olanlarınızın hepinize kalp atacağım.
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Harika kurtardı.
Ve şimdi o zaman devam ediyoruz arkadaşlar.
Oradan golü var. Bunu da kurtardı.
Bu arada arkadaşlar gol yedik de ama gene de biz öndeyiz.
Mükemmel bir gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
O da 3, biz 9'uz.
Bu nasıl zıplamak? Güzel şut.
O yandan geçemedik arkadaşlar bu arada.
Atak başlatmaya çalışıyor.
Şimdi o zaman devam edelim.
Havadan vuruş. Ve gol! Yerden sert vuruş.
Arkadaşlar süre bitince video da bitiyor arkadaşlar.
Vurdu ve gol!
Şimdiden söyleyeyim.
İyi vurdu. Aman Allah'ım, gol gol gol! Son 10 saniye.
Arkadaşlar şimdi o zaman şey yapalım sizinle arkadaşlar.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu direğe yürek dayanmaz.
Hani şu an biz 13-3 kaybetmemeye çalışalım.
Maçta son 5 saniye. Ambulans nerede? Oyuncu bayıldı. Hakem son düdüğü çaldı.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık.
Bay bay.
Taraftar gole doydu.